Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamızı örmeye devam ediyorum. Hırkamıza geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili tıkladığınızda, aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ben hırkamı örmeye devam ediyorum. Hırkamın koltuk altına kadar olan kısmını bitirdik. Şimdi ise koltuk kesimini yapacağız. Kol kesimini yapacağız. Ben hemen ölçüsünü vermek istiyorum size. Kaç santim olmuş? 55 santim olmuş. Bu etek ucundan koltuk kısmına kadar kaç model çalışmışız? 4 numara şiş ile çalışıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 tane model çalışmışız. Şimdi ise kesimimizi yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kanalımda oynatma listesi hazırladım. Videolarımı tek tek bulabilirsiniz. Bu üçüncü videom. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek kestim. 7'sini birlikte kestim ve örmeye devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp tekrar geleceğim. Modelimizi göstermiştik. Ben linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan videoların tamamını bulabilirsiniz. Evet, bu son modeli yapmıyorum. Düz olarak geçiyorum. Çünkü burayı keseceğim. Model uygulamıyorum. Burada son iki ilmeğim kaldı. Bunu birlikte kesiyorum. Bu kesmiş olduğum ilmeği sayıyorum. Bir tane kesmiş oldum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek kestik. 7, 4 kestik. Şimdi modelimi uygulamaya devam ediyorum. Yine aynı şekilde sıramı tamamlayacağım.
Yine koltuk kısmına hem arkadan hem önden örüp geleceğim. Evet, iki tane örüp geldim. İki tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeği ikisini birlikte kesiyorum. Kestiğim ilmeği sayıyorum. 1, 2 ve 3. 7, 4, 3 kestik. Yine aynı şekilde ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Yine sıramı tamamlayıp geleceğim. Evet, şimdi yine sonda iki tane ilmek kaldı ve bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar dönüyorum. Bu kesmiş olduğum ilmeği de sayıyorum. 1 ve 2. 2 tane ilmeği kesmiş olduk. Örmeye devam ediyorum. Evet, burada ise ikisini birlikte kestim. Bir tane düz örüyorum ve dönüyorum. Bir tane ilmeği kestim. Kaç kestik? 4, 7, 4, 3, 2, 1 olarak kestim. 2 tane bir keseceğiz. Bu bir tanesi. Bir tane daha bir keseceğim. Hemen şu şekilde şablon göstereyim ben size. Evet, kol kesimi 7 ilmek 4, 3, 2, 1, 1 olarak keseceğiz. Şimdi bir tanesini kestim, bir tanesini daha keseceğim. Evet, burada ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ve bu son kesmemiz, bir daha kesim yapmayacağız. Kaç tane? 2, 4 tane burada modelimizi kesmiş olduk koltuk için. Bundan sonra yakaya kadar hiç kesim yapmayacağız. Olduğu gibi düz çıkartacağız. Yakayı birlikte keseceğiz. Şimdi ben ölçeceğim ve son ilik evimi açacağım.
Evet, şimdi ise ilik evini açacağım. Son ilik evimiz olacak. Kaç santim olmuş onu göstermek istiyorum. 13 santim olmuş. 13 santim, 12 santimden açabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şu ilk düzde sayıyorum. 1, 2, bu üçüncü düzle aradaki ters ikisini birlikte örüyorum. Bir dolama yapıyorum ve kalan ilmeklerimi bir düz bir ters olarak örüyorum. Burada bükmem var. Bunu ilmelerimi çıkartmadan da yapabiliyorum. Evet, bu ise başak modelimiz. Bu tersle düzü birlikte örüyorum. Bir düz, ortada düzümüz var. Diğer tersle düzü yine birlikte örüyorum. 1, 2, 3 ilmeği. Bu yıldız modelimiz. 3 tane model uyguluyoruz. Bükmemiz, başak modelimiz, yıldız modelimiz. Bir düz, 3 ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Bir düz. Modelimiz gerçekten güzel bir model. Çok keyifli de örülüyor. Bir tane düzümüz. Yine 1, 2, 3 tane ilmeği topluyorum. İçinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Kaç tane uyguluyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane.
2 tane ters ördüm. İkisini birlikte kestim, bir düz ördüm. Yine ikisini birlikte örüyorum. Bir ters, arada bir tane ters gidiyor. Bir düz. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Sonda ise 3 tane ilmeğim kaldı. 1, 2, 3. Bu şekilde ben yaka oyuntusuna gelinceye kadar, yaka kesimine gelinceye kadar örmeye devam edeceğim. Yakayı ise birlikte yapalım inşallah. İlik evini açtıktan sonra 2 4 tane model uyguladım. 4 modelimiz kaç santim yaptı, hemen onu da söylemek istiyorum. 6 santim, 6 santim ördükten sonra şimdi yaka kesimini yapacağız. Yuvarlak yaka olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Yakamızı, düzümüzü düz kesiyorum. Tersi ters. Bu lastik kısmını 13 ilmeği tamamen keseceğim. Evet, bu lastik kısmını kestim. Diğer ilmeklerimi ise örüyorum. Aynı modelimizi yine uygulamaya devam edeceğiz. Bu tarafı ise örmeye devam ediyorum. 2 tane düz ördüm. Üçünü birlikte kesiyorum. Bir düz. 3 ilmeği toplayıp içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum.
Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Evet, ilmeğimizin son iki ilmeğimizi düz olarak birlikte kesiyorum. Yine aynı şekilde 4 tane ilmek keseceğim. 1 2 3 4, bir tane daha kesmem gerekiyor. 5. 5 tane ilmek kestim. Ve modelimi uygulamaya devam ediyorum. Bu sıra iki ilmeği birlikte kesiyoruz. 1 2 ters, 1 2 3 ilmeği toplayıp içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz, 1 2 3. Bu şekilde sıramı tamam edeceğim. Evet, son ilmeği yine aynı şekilde düz olarak kesiyorum, ikisini birlikte çeviriyorum. 5 tane kesmiştim. Şimdi 2 3 ve 4 tane. 4 tane kestim. Aynı şekilde dönüp geleceğim. Örmeye devam ediyorum. Evet, bir tane daha kesiyorum buradan ve dönüyorum. İki tane daha keseceğim. 1 2, bu şekilde kesmiş oldum. 1 2 3 tane düz örüyorum. Modelim böyle geldiği için düz örüyorum.
Bir düz, 1 2 3, bir düz. Bu şekilde sıramı tamam edeceğim. Hem önden hem arkadan öreceğim. Evet. Yine ikisini birlikte kesiyorum buradan. Dönüyorum. Artık önden kesme yapmayacağım. Bir tane daha keseceğim. Buradan 1 2 3. Bu bir ilmeği örelim. Bu şekilde 1 2 3 ilmeği modelimizi uygulayalım. Bir düz. Birer birer keseceğiz. Arkadan keseceğim, önden kesmeyeceğim. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Bu şekilde arkadan keseceğim ve 30 ilmek kalıncaya kadar bir bir keseceğim. Ne kadar kalacak? Hemen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 30 ilmek şişimde kalacak. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane ilmeği bu şekilde kesmeye devam edeceğim. 11 sıra daha öreceğim. 11 sıra ördükten sonra bu omuz kesimini yapacağız. 11 tane keselim ve geleyim ben. Evet. Bu koltuk kısmında modelimizi burada bitirmiştik. Bittikten sonra 2, 4, 6, 8, 10 tane model uyguladık. 11. modelimizi burada model uygulamıyorum. Çünkü omuz kesimi yapacağım. Yakayı oyduk. Şimdi omuz kesimine başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10. 10 tane ilmeği kestim. Şişimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane, şu iki birlikte kesiyorum. 20 tane ilmeğimiz kaldı ve dönüyorum. İlmeklerimi bir bir örüyorum. 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3 ilmeği birlikte toplayıp içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar 3 ilmeği toplayıp içinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir düz ilmek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir düz ilmek. 1, 2, 3. Evet. Şimdi ilmeklerimizi yine aynı şekilde 10 tane ilmek keseceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeği 10 burada kestim, 10 burada kestim, 10 tane de burada kaldı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüyorum.
Burada yine modelimizi uygulayalım. Üçünü birlikte topladım. Bir düz örüyorum. Yine üçünü birlikte topluyorum. Üçünü 3 tane ilmek çıkartıyorum içinden. Kalan ilmeklerimi ise bu sıra tamamını kesiyorum. Bu omuz başı daha güzel ve muntazam duruyor. Bazen 4'te kesiyorum, bazen 3'te kesiyorum. 4'e de bölebilirsiniz 30 ilmeği. Bu sizin omuz genişliğinize bağlı. 18 santim, 15 santim, omuz genişliğiniz kaç santimse bazen 12 santim, 10 santim bile omuz genişliği olabiliyor. Evet, birazcık ip bırakacağım dikmek için. Evet, yaka kesimini, omuz kesimini bu şekilde bitirdik. Şöyle göstereyim. Şimdi ise şablonunu vereceğim size. 13 ilmek kestik. 5, 4, 3, 2, 2, 2, 1 olarak devam ediyoruz. Omuzda kalan ilmek sayımız 30 ilmek. 30 ilmek kalıncaya kadar kesmeye devam edeceğiz. 30 ilmek kaldıktan sonra ise 10, 10, 10 olarak 3 defada bu omuz başı. Omuz kesimini tamamlayıp bu ön beden, sağ ön bedeni bu şekilde öreceğiz. Sol ön bedeni de aynı bu şekilde çalışacağız. Birebir aynı olacak. Sadece inik eve açmayacağız orada. Diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.